Trabzonspor alın teridir. Kazanmaktır helalinden.
Mücadele, inanç ve emeği zafere götürendir.
Ve götürecektir.
Trabzonspor mavidir.
En bordosunda.
Trabzonspor denizdir.
En dalgalisinden.
Gurbet türküsüdür.
En yanığından.
Çayın demidir.
Yaylan endüsü.
Zor coğrafyanın evladıdır Trabzonspor.
İsyankar, mert ve yürekli.
Kuzeyin yıldızıdır.
Mazlumun ahıdır.
Esnafın siftahıdır.
Anaların çeyiz sandığıdır Trabzonspor.
Bize babadan yadigardır.
Çocuğumuza bırakacağımız yegane miras.
Trabzonspor Kazım Koyuncu'dur.
Kadir Özcan'dır.
Dozer Cemil'in ruhudur.
Tribündeki çığlıktır.
İki renk, tek vücut.
Bir deli sevdaya adanmış milyonlarca yürektir Trabzon.
Sevgili taraftarlarımız, yepyeni bir statta büyük bir coşkuyla ellinci yıla merhaba diyoruz. Kombine ve formalarınızı alın ve kulübünüze sahip çıkın.